Sağlıklı bir hafta dileyerek A Haber'in sağlık programı Medikal'e başlıyoruz. Sevgili izleyiciler, işte ailenizin sağlık programı Medikal'de bugün ele alacağımız konular.
Medikal bu hafta gözdeki kırma kusurlarının lazerle tedavisini ele alıyor. Kaç dereceye kadar miyop, hipermetrop ve astigmatlara lazerle göz ameliyatı yapılabilir? Katarakt, glokom gibi göz hastalıkları, romatoid artrit ya da diyabet lazerle göz operasyonuna engel teşkil eder mi? Lazer ameliyatı öncesi kontak lens ya da ilaç kullanımı konusunda nelere dikkat edilmeli? Koroner bypass ameliyatı hangi kalp hastalarına önerilir? Nasıl yapılır? Çalışan kalpte bypass nedir? Bypass ameliyatlarının başarı oranı erkeklerde neden daha yüksektir? Bugün Medikal'de.
Gözdeki kırma kusurlarının lazerle tedavisini Dünya Göz Hastanesi'nden göz hastalıkları uzmanı operatör doktor Efekan Coşkunseven'le konuşacağız. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
E, şimdi gözdeki kırma kusurları diyoruz. Miyopi, hipermetropi ve astigmat. Bunlar nedir? Bazen insanlar kavramları birbirine karıştırıyorlar. Birbirleri arasında nasıl bir fark vardır?
Aslında halk arasında miyopi dediğimizde uzağı görememek, hipermetropi dediğimizde yakını görememek, astigmat da yamuk görme olarak adlandırıyoruz. Ama e, aslında bu ne demek? Bizim bir ışığı net görebilmemiz için gözümüzün arka kısmında sarı noktada netleşmesi lazım. Eğer bu e, gözümüzün önünde netleşiyorsa, yani biraz daha önünde netleşiyorsa miyopi, biraz daha arkasında netleşiyorsa hipermetropi adını veriyoruz. Dolayısıyla çok basit bir şekilde söyleyelim. Eğer hastanın genetik olarak göz küresi büyük ise ışık daha önde netleşeceği için miyop olacaktır. Göz küresi daha küçük ise hipermetrop olacaktır. Tabii ki bu miyopi, hipermetropi sadece göz büyüklüğü değil, aynı zamanda gözün önündeki kırıcı etkenler var. Yani gözün bir camı var. Biz buna kornea tabakası diyoruz. Gözün bir merceği var. Bunlar etkiliyor. E, astig, astigmat ise yamuk görme. Biraz daha tanımlaması zor gibi. Şöyle tanımlıyoruz biz bunu. E, normalde göz bir basketbol topu gibi. Bu gözün basketbol topu gibi düz bir yuvarlak değil de Amerikan futbol topu gibi mekik şeklinde olması aslında belki biraz astigmatı açıklayabilir.
Şimdi tüm bu saydığınız kırma kusurları, miyopi, hipermetropi, astigmat, yani uzağı yakını görememe ya da kırık görme. Bunların lazerle tedavisi mümkün mü? Gözdeki kırma kusurunun derecesi nedenle önemli?
Şöyle ki biliyorsunuz Türkiye'de kırma kusurlarının lazerle tedavisi tüm dünyada çok çok iyi bir yerde ve biz yirmi yıl önce buna başladık. yirmi yıl önce sadece yüzeyel dediğimiz P R K yöntemiyle lazer tedavisi yapılıyordu. Ve o zamanlar belki hatırlarsınız on beş numaralara lazer yapıldığını, yirmi yirmi beş numaralara lazer yapıldığını biliyoruz. Ancak biz lazeri nereye yapıyoruz? Gözümüzün cam önündeki cam dokuya, yani kornea tabakasına yapıyoruz. Ve bu kornea tabakasına şekil verirken tabii ki onun kalınlığı da önemli. E, artık dünya buna bazı limitler koydu. Miyopilerde e, eksi sekiz, eksi on diyoruz. Hipermetropilerde artı dört, artı altıya kadar. Astigmatlarda da dört, altı dioptriye kadar diyorum. Niye iki tane rakam söylüyorum? Çünkü dörde kadar hipermetropide çok başarılıyız. altıya kadar e, Amerikan Sağlık Örgütü'nün verdiği onay var ama biz diyoruz ki dört ile altı arası numara geri gelebilir diyoruz. Miyoplarda sekiz on dedim.
Hı hı.
E, on numaranın, sekiz ve on numaranın üzerinde artık lazere e, alternatif başka yöntemler var. Göz içine kontak lens konulması gibi. E, bunlar da elde ettiğimiz başarı lazerden daha iyi olduğu için hasta eğer on numaranın üzerindeyse onları tercih ediyoruz.
Şimdi tabii ki gözdeki kırma kusurunun derecesi tek standart değil. Bir hastada lazer ameliyatına karar verebilmek için başka yan faktörler de var. Mesela Türkiye'de çok şeker hastası var. Diyabet e, engel teşkil eden bir durum mudur lazer tedavisine?
Biz lazer tedavisi olacak hastamızın her şeyiyle normal bir hasta olmasını istiyoruz.
Hı hı.
Hiçbir şekilde bırakın hasta olmayı, hastalık riski bile olmamalı. Örneğin göz tansiyonu hastalığı olmasa dahi eğer hasta bu risk grubu içerisindeyse biz lazer tedavisini yapmıyoruz. Çünkü kozmetik olarak görüyoruz. Kimlere yapılıyor kısmını biraz daha genişletirsek her şeyden önce hastanın göz gelişimini tamamlaması lazım. Biz diyoruz ki on sekiz yaşını dolduracaksınız ve on sekiz yaşından sonraki yıllık ölçümlerde yarım numaradan fazla ilerlemediğini biz kanıtlayacağız. İkincisi, herhangi bir sistemik hastalık derken neyi kastediyoruz? Bir cilt hastalığı, bir romatizmal hastalık.
Hı hı.
Romatizmal hastalıklar da bizim için çok önemli. Çünkü bu ameliyatların hepsinde bir göz kuruluğu riski var. Romatizmal hastalıklarda da göz kuruluğu riski var. Ee, bir şeker hastalığı olmamalı. Bir göz hastalığı derken hastada bir katarak başlangıcı, katarak gelişimi, glokom riski gibi e, hastalıklar olmamalı. Hatta şöyle diyoruz, biz kapıdan bize lazer için giren hastaların yüzde ellisini maalesef bu burada eliyoruz zaten.
Hı hı. O zaman her iki hastadan biri e, eleniyor. Lazer tedavisine uygun çıkmıyor.
Eleniyor, evet.
Biraz önce dediniz zaten. Örneğin gözde kırma kusuru belli derecenin üstündeyse bazı hastalara göz içine kontak lens yerleştiriyoruz dediniz. Gözü lazere uygun çıkmayan hastalarda uygulanan tedavi yöntemleri nelerdir? Gene cerrahi olarak.
Çok güzel bir silah var. Göz içi kontak lensleri ve son derece başarılı bu. E, teknoloji her sene iler, ilerliyor. Bu gözün içine e, bir kalem ucundan daha küçük bir delikten e, enjektörle girip E, enjekte ettiğimiz lens tipleri bunlar. iki dakikalık bir ameliyat ve hasta e, ameliyattan dört beş saat sonra gözünü açarak evine gidebiliyor. Bu ameliyatta gözün o renkli kısmının iç arkasına lens yerleştiriyoruz ve hastanın numarası, örnek veriyorum altı numarada olabilir ama gözü lazere uygun olmayabilir. Bu hastalarda da başarıyla uyguladığımız bir yöntem.
Ben tekrar lazere geleceğim. Konumuz lazer tedavisine. Bir de tabii ki tüm bunlara karar verebilmek için bir hastanın gözü lazere uygun mu değil mi? Gözünde ne tür problemler var? Bunun için e, ayrıntılı bir muayene süreci gerekiyor bildiğim kadarıyla. E, bir hasta size geldi. E, dedi ki doktor bey e, benim gözümde kırma kusuru var, ameliyat olmak istiyorum. Nasıl bir süreç bekliyor hastayı? Ne tür tetkikler yapıyorsunuz?
Yaklaşık on bire yakın bir tetkik aşaması var ve bir saat sürüyor ve hastalarımız tabii bu yüzden bazen sıkılabiliyorlar ama gerçekten bu aşama çok çok önemli. Çünkü biz normal hastaları tedavi, normal hastaları hasta olmayan normal insanları kırma kusurları tedavisi yapıyoruz. Dolayısıyla biz burada birincisi o biraz önce bahsettiğim gözümüzün saat camını değerlendiriyoruz. Onun kalınlığını, eğriliğini, gözün arkasındaki hücre sayısını değerlendiriyoruz. Şimdi artık yeni teknolojiler çıktı. Bunu yapmak için wavefront analizi yapıyoruz. Bu ne demek? Sadece hastanın gözlük numarasını değil, daha bir, bir derin daha araştırma yapıyoruz. Bu hastanın görme kalitesini etkileyen aberasyon dediğimiz özelliklerini değerlendiriyoruz ki bu sizin bizim bildiğimiz hani basit eksi üç numara miyopumla bitmiyor. O hastanın aberasyonlarını gece göz bebeği büyüdüğünde ışıklarda ne bir, gibi bir kırılma olduğunu değerlendirdikten sonra hastamızla masaya oturuyoruz. Diyoruz ki size ameliyat yapılabilir. Başarı oranı şu, bu şekilde değerlendiriyoruz.
Şimdi başarı oranına hemen geleceğim. Her vaka, ameliyat edilen her vaka mutlaka hani problem ettiği gözlük ya da lensleri kur, kullanmaktan kurtulur mu? Yoksa derecesi düşük de olsa bazı vakalar gözlük ya da lens kullanmaya devam etmek zorunda kalabilir mi? Ve bunu ameliyat öncesinde bir ölçüde öngörmek mümkün olabiliyor mu?
Bugün artık o düzeye geldi ki lazer tedavisi. Örnek veriyorum, eksi üç bir hasta e, korneası da yeterli düzeydeyse ve e, eye LASIK dediğimiz kişiye özel lazer tedavisi olacaksa örnek veriyorum. Biz yüzde doksan dokuz oranında hastamıza e, sıfır kelimesini kullanmak istemiyoruz ama sıfıra yakın olacağı sözünü verebiliyoruz artık.
Hı hı.
E, daha önceleri astigmatta başarı oranımız çok düşüktü. iki numaranın üzerinde astigmat olduğunda hastalarda numara kalabiliyordu. Çünkü hastanın gözünü takip edebilen sistemler e, iris tabakasına kilitlenemiyordu. Şimdi teknoloji öyle değişti ki hastamız yattığında e, lazer cihazı iris tabakasına kilitlendiği için hastanın gözünün kendi ekseninin etrafındaki dönüşlerini bile takip edebiliyor.
Ve hastanın numarasını sanki bir kopyalama şekliyle algıladığı için astigmatı biz altı dioptriye kadar son derece başarıyla tedavi edebiliyoruz. Ama tabii ki dört numaranın üzerinde e, hastada numara kalma riski artabiliyor ve biz bunu hastamızla paylaşıyoruz.
Lazer öncesinde tabii ki bir de yaptırılması gereken ya da yapılması gereken bazı tedbirler de olabilir. Örneğin bir hasta kontak lens kullanıyorsa, kontak lensi ameliyattan belli bir süre önce bırakması gerekiyor mu? Hani bu kullandığı lensin sert ya da yumuşak olmasına göre değişen bir durum mu?
E, lensle geldiğinde hastamızın lens gözünün o camsı tabakasına temas ettiği için o camsı tabakanın şeklinde çok ufak değişiklikler yapabiliyor. Ve sadece numara olarak değil, bu biz aberasyonları da dediğim gibi biraz önce aberasyon dediğim aslında nasıl aberasyon açıklıyorum, gözde numaranın bir derece üstündeki değişiklikleri diyeyim, bu değişiklikleri değerlendirmemizde problemler yaşıyoruz. Dolayısıyla tabii ki sert lenste bu etki çok çok daha fazla oluyor ama on numara miyop bir insanı sen iki hafta lens kullanma demek çok çok zor. Mümkünse minimum üç gün, minimum üç gün bırakmaları lazım. Ama geldiklerinde biz eğer korneada bir değişiklik fark etmişsek hastamıza şunu diyebiliyoruz: bir hafta daha bırak ve gel.
Ee, peki e, bir nokta daha var. Bazı ilaçlar var kullanılan, örneğin kan sulandırıcılar. Bu tür ilaçların da bırakılması gerekiyor mu lazer operasyonu öncesinde?
Kan sulandırıcı tabii ki çok önemli ama biz e, kan sulandırıcı gibi hasta, katarakta öncesinde de var. Mutlaka hastalarımıza doktorlarının tavsiyesi altında. Şu anda yaptığımız ameliyatlarda biz kornea tabakasını bıçakla kesmiyoruz.
Hı hı.
Femtosecond laser teknolojisi kullanıyoruz. Dolayısıyla bırakmasalar dahi bu ameliyatta hiçbir kan damar kesisi olmadığı için yapılabilir. Ama bence daha önemli e, bazı ilaçlar var. Bunlardan birisi, birisi biliyorsunuz biz genç bir kuşağa ameliyat yapıyoruz. E, sivilce ilaçları.
Hı hı.
E, bu sivilce akne problemi olan hastalarımızda kullanılan sivilce ilaçları özellikle göz kuruluğuna sebep olduğu için e, biz zaten geldiğinde hastamıza bunu anlatıyoruz.
Hı hı.
Mutlaka minimum bir ay önce bırakılması lazım.
Hı hı. Bu da çok önemli bir nokta kesinlikle.
Ya da kesildikten bir ay sonra ameliyat başlanıyor.
Evet.
Tabii ki gebeliği hiç saymıyorum.
Hı hı.
E, süt verme dönemini hiç saymıyorum. Bunlar bittikten, yani gebelik ve süt verme dönemi bittikten altı ay sonra ancak hastamıza yardımcı olabiliyoruz.
İsterseniz biraz süreci anlatalım. Muayene, tetkikler on bir tetkik yapıyorsunuz ve birer bir saati buluyor sonuçta yapılan tüm araştırmalar gözde. Bir kişinin gözü de lazere uygun çıktı. Ee, Ameliyat günü nasıl bir süreç bekliyor hastaları? Hastanede yatmak gerekiyor mu? İki göze aynı anda lazer tedavisi yapıyor musunuz? E, ameliyatta da bir de nasıl gözdeki kırma kusuru düzeltiliyor? Teknoloji nedir burada çalışan?
E, sistemik e, sorgulamayı geçtikten sonra göz kuruluğu testlerini, e, subjektif ve objektif testlerimizi yapıyoruz. Bunları yaptıktan sonra çok derin bir göz araştırmasını değerlendirdik. Her şey normal çıktı. Bu sefer kırma kusurları departmanı, biz bunu refraktif cerrahi diyoruz. O departmanda çok özel tetkikler yapılıyor. Kornea testleri yapılıyor, aberasyonları değerlendiriliyor, kornea endotelinin sayılarına bakıyoruz. E, bu testler bittikten sonra hastamızı en önemli aşama, bu çok çok önemli. Lütfen bunu hastaların herkesin yaptırması lazım. İlaçlı hastamızı ilaçlı muayene yapıyoruz. Hastalarımız bazen sonra ne demek bu ilaçlı muayene? İlaçlı muayene, muayene ile biz hastamızın merceğinin uyum yeteneğini kaldırıyoruz. Bir bakıma felç ediyoruz ve hastamızın gerçek gözlük numaralarını ortaya çıkarıyoruz aslında. Ve göz dibi testi muayenesi yapıyoruz. Bu şekilde hastanın herhangi bir şekilde göz arkasında yırtık ya da deliğe e, sebep olacak bir lezyon varsa bunları ortaya çıkarıyoruz. Ameliyat günü hastamız geldiğinde kesinlikle tabii ki alkol almamasını, hatta parfüm bile kullanmamasını istiyoruz.
Hı hı. Neden?
Çünkü lazer ortamındaki e, nem bile çok çok önemli ki oradaki parfümdeki e, çıkan e, zerreciklerin bile önemli olduğu iddia ediliyor. Kesinlikle makyaj yapmamasını istiyoruz. Bir gece önce çok iyi temizlenmesini istiyoruz. Bize geldiğinde ameliyat süresi yaklaşık sekiz dakika.
Hı hı.
Femtosecond laser odasına giriyor. Burada flap dediğimiz korneada ince zırhı hazırlanıyor. Ondan sonra hastamızı excimer lazer odasına alıp bu zarı kaldırıp, yani bıçakla değil lazerle kaldırılan, hazırlanan tabakayı kaldırıp lazer işlemini yapıyoruz.
Hı hı.
Bu yaklaşık, örnek vereyim, bir üç numara için yaklaşık on beş saniye kadar bir süre.
Hı hı.
Tabii hastanın yatması, çıkması sekiz, maksimum on dakika.
İki gözü de aynı anda yapıyorsunuz değil mi?
İki gözü katarak ameliyatından farklı. Biz katarakı hiçbir zaman iki gözü aynı anda yapmıyoruz. Ama lazer tedavisi dünyada her merkezde iki göz aynı seansta yapılıyor.
Ve taburcu ediyorsunuz herhalde değil mi aynı gün?
Hastayı bir on beş dakika bekletip tekrar gördükten sonra flap yerine oturmuş mu oturmamış mı taburcu ediyoruz.
Hı hı.
Taburcu ederken en önemli şey ilk beş saat. İlk beş saatte hastamız yanma, batma, bulanık görme hissediyor.
Hı hı.
Ama femtosecond laser'la ameliyat yapıldıysa beş saatten sonra hasta dışarıya çıkabilir.
Hı hı.
Örnek veriyorum. İş yerine gidebilir, yemeğini yiyebilir.
Gece yatarken dikkatli olması lazım ilk yirmi dört saat. Yastık yüzüstü yatmamalı.
Hı hı.
Yastığa dikkat etmeli. Bir gün sonra da kontrol ediyoruz.
Şimdi ameliyat ettiğiniz bir hastada ameliyattan ne kadar süre sonra tedavi sonuca ulaşmış oluyor? Görme normale dönüyor, yani hedeflediğiniz tedaviye ulaşılıyor.
Hastalarla konuştuğumuzda edindiğimiz bilgi şu. altı saat sonra görmelerinin düzelip sosyal hayatlarına döndükleri. Ama o gün mutlaka yine söylüyoruz, yirmi dört saat spor aktivitelerinde bulunmamalılar, duş almamalılar vesaire. Birinci gün hastaların birçoğu kendi arabalarını kullanarak gözlüksüz gelebiliyorlar ve o gün işlerine devam edebilirler.
E, şimdi tabii ki her yöntemin bir kendine ait bir komplikasyonları var. Lazerle göz ameliyatına bağlı olarak ne tür sorunlar ortaya çıkabilir? Bir de ehil ellerde yapılmazsa e, ne tür problemler yaşayabilir bir hasta?
E, femtosecond laser dediğimiz korneanındaki o ince zarın bıçakla değil de lazerle kaldırılması işlemi Türkiye iki bin dört yılında geldi.
Hı hı.
iki bin dört yılından önce biz hastalarımızla konuşurken bıçaklı lazerin, yani o ince zarı kaldırma işleminin risklerinden bahsederdik. Artık böyle bir risk kalmadı diyebilirim ve Türkiye'de çok yaygın bir şekilde femtosecond laser kullanılıyor.
Hı hı.
Tabii ki onun da kendi içinde e, hızlısı var, yavaşı var, üst, üst kalitesi var. Buradaki tabii ki en büyük özellik e, femtosecond laser'ın yanında kişi özel lazer tedavisi başladı.
Hı hı.
Ve kişi özel lazer tedavisi biz dört yıl önce, dört beş yıl önce başladık ama her sene kendini geliştiriyor. Eskiden iki yüze yakın bir sayıda noktadan izleyebiliyordu hastayı. Şimdi artık iki bin sayılar, pikseller çıktı diyebiliriz. Hastanın ismini bile yazmadan gözünü tanıyabiliyor. Hastanın gözünü tanıyıp cihaz kilitlenebiliyor. Yani artık e, sistemler öyle oldu ki doktor e, kişiye bağlı doktor hatasını minimuma indiren e, düzeye geldi. Hatta neredeyse sıfır denecek düzeylere geldi.
Sağlık teknolojisindeki gelişmeler tabii bunlar.
Yani risksiz tabii ki ameliyat yok ama lazer cerrahisi öyle bir düzeye geldi ki e, gerçekten de artık biz sıfıra yakın hatalarla amacımıza ulaşabiliyoruz.
Hem şimdi e, sizinle ilgili bölümün e, sonuna geldik. Çok kısa bir iki cümleyle rica edeyim. Bir kişinin de e, lazerden sonra numara ilerleyebilir mi? Ve gerekirse ikinci bir lazer ameliyatı yapmak mümkün müdür?
Çok nadir olarak e, Eğer tabii ki gençse hasta, yaş çok önemli.
Hı hı.
Numaralarda yarım numara, bir numara ilerlemeler hastanın ameliyat öncesi numarasının büyüklüğüne göre görülebilir. Eğer hastanın kornea tabakası yeterliyse bu ince tabaka tekrar kaldırılarak yapıldığı ameliyatın tipine bağlı olarak ikinci kez ameliyat olmasında bir sakınca yoktur.
Çok teşekkür ediyorum Medikal'e katıldığınız için. Sağ olun. Sevgili izleyiciler, Medikal devam ediyor. Şimdi sırada sağlık bültenimiz var.
Karaciğer Nakli Derneği ile Türkiye Organ Nakli Kuruluşları Koordinasyon Derneği tarafından organ bağışı haftası dolayısıyla bir toplantı düzenlendi. Toplantıda Türkiye'de otuz bine yakın kişinin organ beklediği, altmış bin civarında kişinin ise diyaliz makinesine mahkum yaşadığı bildirildi. Yakınını kaybeden ailelerin ancak yüzde yirmi üçünün organ bağışına evet dediğini, bu oranı en az yüzde kırka çıkarmayı istediklerini söyleyen Türkiye Organ Nakli Kuruluşları Koordinasyon Derneği Başkanı Profesör Doktor Ulu Eldegez, organ bağışı yapanların oranı batıda ortalama milyonda yirmi beş iken ülkemizde bu rakam milyonda dört nokta altı kişi. İnsanların kafalarındaki soru işaretlerinin ve ön yargıların giderilmesi topluma organ bağışı ile ilgili doğru bilgilerin aktarılmasıyla mümkün olur. Amacımız kadavradan organ bağışını artırmak ve bunun için toplumu bilinçlendirmektir şeklinde konuştu. Karaciğer Nakli Derneği Başkanı Profesör Doktor Yaman Tokatsa, ülkemizde organ nakilleri dünya standardında yapılmakta, hatta dünya standardının üzerine bile çıkmaktadır. Karaciğer ve böbrek gibi önemli organ nakillerinde başarı oranları yüzde doksanın üzerindedir, dedi. Koroner bypass ameliyatı hangi kalp hastalarına önerilir, nasıl yapılır? Çalışan kalpte bypass nedir? Bypass ameliyatlarının başarı oranı erkeklerde neden daha yüksektir? Az sonra Medikal'de.